Merhaba, öncelikle Kayseri'ye hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, e, hoş bulduk. Biz e, İranlıyız.
Hı hı.
E, Kayseri'ye e, hediyelik eşya ve yöresel fuarına geldik.
Hı hı.
E, eskiden ben altı yedi sene önce gelmiştim. İyi hatıralarım var Kayseri'den.
Hı hı.
E, tekrar denemek istedim. E, bu sebeple tekrar sizin güzel şehrinize geldik.
Kayseri'yi seviyor musunuz?
Kayseri'ye tabii seviyorum. Bir de Kayseri meşhur bir şehirdir Türkiye'de hem ticaret anlamında ve insanlardan dolayı severim ben Kayseri.
Evet. Hı hı. Fuardan memnun musunuz?
E, fuar e, tabii biliyorsunuz şu an e, biraz e, Türkiye'nin enflasyondan dolayı ya da başka sebeplerden
Hı hı.
e, şeydir, biraz durgun geçiyor ama ilk günlerdir. Çünkü fuar pazartesi günü başladı.
Hı hı.
E, tabii ki herkes işte oluyor, okullarda oluyorlar.
Evet.
E, haberdar olunca hafta sonu kadar e, buraya galiba daha fazla insanlar geliyor.
Hı hı.
Ve inşallah biz de memnun kalırız. Halk da bizim ürünlerimizden memnun kalır ya da e, beğenecekler en azından.
Hı hı.
E, ne kadar insan daha fazla gelse e, sonuçta daha iyidir kesin.
Hı hı.
Hem bizim için hem diğer esnaflar içindir.
Evet.
Aslında güzel bir fırsattır. Çünkü bir sürü e, standları görüyorum. Bunlar e, Kayseri'den değil, e, uzak şehirlerden geldiler e, ya da yurt dışından geldiler.
Hı hı. Evet.
E, bunlar belli değil ne zaman bir daha gelseler. İyi bir fırsat bulunuyorum.
Hı hı. Peki bize biraz ürünlerinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii. Bizim ürünler İran'ın e, ürünleridir. E, normalde İran'ın el sanatları oluyor.
Evet.
E, tablo halılar gibi el dokuma halısı.
Hı hı.
E, hem de ipek halıları ki hem makineleri var hem de e, el dokuma halıları var.
Hı hı.
E, el sanatlarda da hatem sanatlarımız var ki e, sedef işlemeleri gibi. E, yani en iyi e, İran'ın el sanatlardan burada görebileceksiniz.
Hı hı.
Ee, İran'ın el dokuma e, ipek halısıdır.
Hı hı. Bu tarafa gösterelim.
İpek halısıyla siz e, çok görmüşsünüz ama bunun bir özelliği var ki bunu çift taraflı bir halıdır. Yani diğer tarafta başka bir desendir.
Hı hı.
Bunları İran'ın e, sadece Horasan'ın kuzeyde e, sadece bir bölgede dokuyabilirler.
Hı hı.
E, aslında çok değerli bir haller ve çok e, nefis bir hallerdir. En değerli hallerden bunu diyebilirim.